Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten evimin önünde de değilim. Yani özel dünya da açmadım. Gördüğünüz gibi sizlerle bugün bir bilgilendirme yapacağım ama parkur yaparken yapmak istedim. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar neden video atmadım? Onunla alakalı konuşacağım sizlerle. Arkadaşlar neden video atmadım? Çünkü tabletime virüs girdi ve bu acayip zor bir şeydi. Geceler beni çok korkuttu çünkü kanalımı falan da silebilirdim arkadaşlar. Yani kanalımı silebilirdim. Bu beni işte çok korkuttu. Veya yeni tablet almak da zorunda kalabilirdim. Bu yüzden siz de böyle daha çok şey panikletmeden falan sizlerle böyle sakince konuşmak istiyorum. Hop düştüm. Yani bayağı bir uzun sürdü bunu şey yapması. Size video atamadım. Yani çok zor bir şey arkadaşlar. Ama onun yerine shorts videoları attım. Bu arada çekilişime katılırsanız çok mutlu olurum diyeceğim ama çekilişimizin sonuçları açıklandı arkadaşlar. Acaba kim kazandı? Acaba bu videoda söylesem mi kimin kazandığını? Artık zaten konuşamıyorum. Artık zaten çekilişe kimse katılamaz. Çünkü topluluğuma da yazdım zaten. Yani hem süre de bitti. Ben normalde 135 abone olunca açıklayacağım dedim. Ama dayanamadım arkadaşlar. Çünkü zaten az kişi katılıyor. Kanalım çok ünlü bir kanal değil. Ve bu yüzden de böyle dayanamadım. Ve ben de böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi nasıl bu virüs gitti ve şu an nasıl video çekebiliyorsunuz diyorsanız arkadaşlar babam gelmişti en son. Sonra o halletti benim tabletimi falan. Ben de böyle acayip mutlu oldum. Çünkü birkaç gün boyunca tabletsiz kaldım yani. Onu söyleyeyim sizlere. <clears throat> Bu arada şu anda bayağı bir kişi aslında okula gidiyor yani. Ben normalde aslında gidecektim okula bugün. Dün gittim aslında ama bugün gitmedim. <laughs> Yani bir gün gideceğim bir gün gitmiyorum gibi bir şey oldu aslında ama normalde de öyle olmayacaktı yani. Bir konuma tekrar dönelim isterseniz. Ben de arkadaşlar kanalı silmekten çok korktuğum için yani kanalı silmedim ve bir şekilde hallettim yani. Yeni tablet almak zorunda da kalabilirdim. Bu yüzden çok zor bir şey yani. Onu söyleyeyim sizlere.
Burada azıcık dans edelim bari. Siz arkadaşlar virüs gelirseniz benimki böyle bilgilendirmeli videolar yapabilirsiniz. Yoksa takipçileriniz de yani varsa mesela onları da böyle çok fazla neden video atmıyor acaba kanalımı bıraktı falan diye şey yapmayın bu arada. Öyle yani. Arkadaşlar ben de o zaman çekilişin sonuçlarını da açıklıyorum arkadaşlar. Bu arada adi davrandım. Nasıl yaptığımı da şey yaparsanız çoğunluk çarktan falan yapıyor. Ama ben çarktan yapmadım arkadaşlar. Çünkü çarkta üşendim birazcık. Kağıda yazdım direkt. Ondan sonra öyle yaptım. Kağıda yazdım, sonra kapattım ve çektim. Şimdi çekilişe katılan herkes için çok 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 teşekkür ederim. Şimdi ilk önce Atlas Umut Pro diye birisi katıldı. Onu da tebrik ederim. Ve Zeynep Star diye birisi de katıldı. Onu çok tebrik ederim. Ve Kraliçe de katıldı. Onu da çok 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 tebrik ediyorum. Hepsi katıldığı için ve böyle dürüst davrandıkları için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar aslında Atlas Umut Pro ilk başta şeyleri yapmamıştı. Ama sonra da şeyleri yaptı arkadaşlar. Artık kimi açık şey yaptığını söylüyorum. Ama söylesem de hiç emin değilim. Bu yüzden hangi Zeynep sen mesela böyle giymiş. Şeyin karakterini bilmiyorum ama kim hangi şey giydiyse ben de onu giyeceğim. Hazır mıyız? Şimdi giyeceğim ben. Kim kazandıysa onun avatarındaki bir şeyi giyeceğim. Bir dakika. Hemen buradan bakalım. Yanlış yere girdim. Hemen tekrar bakalım. Şöyle. <laughs> Çok heyecanlandım. Şimdi. Belki Kraliçe kazandı. Belki Zeynep Star. Belki Atlas Umut Pro kazandı. Bilmiyorum. Tamam. Böyle. Bu da böyle. Aslında saç rengini de yapabilirim ya. Bence saç rengini yapalım arkadaşlar. O zaman hemen çıkalım. Aslında çok fazla konuyla alakalı bir video olmadı ama zaten ben böyle bir video düşünüyordum. O zaman hemen saçımızın rengini ayarlayalım. Ay çok heyecanlandım. Evet. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Aslında çekilişime normalde 4 kişi katıldı ama birisinin yorum silindi. Ve ben de tam bakmadım onun adına. O yüzden o da lütfen üzülmesin. Şimdi arkadaşlar ben yapıyorum. Hazır mısınız? O saç rengini.
Acaba bu mu? Yoksa bu mu? Artık arkadaşlar açıklıyorum. Hazır mısınız? Hadi. <laughs> Çok heyecanlandım. Hadi açıklıyorum. Tamam hadi. <laughs> Bu arada <coughs> birazcık hastayım. Boğazım ağrıyor. Bu yüzden özür dilerim hepinizden. 3, 2, 1. Hadi. <laughs> 3, 2, 1. Arkadaşlar. Bakalım kim kazandı. Of, ben neden hep mağazaya giriyorum? Aklına tutanlar bakalım kim kazanmış. Hemen şöyle bulayım. Tabii ki de arkadaşlar kraliçe kazandı. Tebrik ederim. Ona da online olduğu zaman petini vereceğim. Ama Zeynep Sarı da bu arada şimdi anlamayın sen onu böyle o sana pet hediye etti falan diye seçtin falan demeyin arkadaşlar. Gerçekten yemin ederim gözüm kapalı seçtim arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin. Siz de diğer şeyleri yapabilirsiniz. Katılabilirsiniz diğer çekilişlere. Kraliçe kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum onu. Hemen şuna şey yapalım. Ben de eski saçıma döneyim. Bu da güzel rengi ama ben eski saçıma döneceğim. Çünkü kendi saç rengim bu benim. Aslında benim saç rengim arkadaşlar böyle de değil aslında. Çok da böyle değil. Hafif de turuncu benimki arkadaşlar. Böyle, bu da değil ama bu yani. Benim saç rengim. Birazcık buna benziyor. Evet, şimdi çıkıyorum hemen. O zaman videoyu bence kuaförde <laughs> bitirelim. Hemen şöyle geçeyim. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bu arada çekiliş kazanan kraliçe için onu da çok tebrik ediyorum. Ve belki bir tane daha çekiliş yapabiliriz. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.